Selamlar arkadaşlar. Seni aldım bakın abi. Arel'i aldım bugün. Lan ne yapıyorsun Jack? Abi. Bizi kesti. Ne yapıyorsun kanka, kendine gel lan.
Bütün iş ayaklarda.
Sakin ol lan bir. Ne yaptı o? Bir şeyler yaptı kendi kendine. Vurdu, EM açtı. Bizi yeniyor değil mi lane'de? Bir altta çektim 2 saniye vurdu kafamıza şöyle çek. Lane'de yeniyor bu ya. Osuruk Efe osurttu bizi ya.
Biz ilk diyarın çocuklarıyız. Kimseye
Efe öldürecek bizi Osuruk Efe lan, bu ne?
durmayalım. Düşmana fırsat vermeye gelmez.
Osuruk Efe bizi öldürdü arkadaşlar. Bu Osuruk Efe neymiş ya böyle? Kutuş 3 bot almış da 3 tane kadar bir şey yapamıyoruz bu çocuğa. Böyle bir sıkıntı var yani. Tamam, ben bunu kestim ya, işine baksın. Gel oğlum buraya. Yükleri nasıl bitti ya?
Dansında 42 duruş var. Onlar yalnızca bir...
Şimdi zırhını aldık çocuğun. Yat oğlum Osuruk Efe. Osurdun galiba Efe.
Tamam.
Ha, ne oldu oğlum?
Yarıp geçelim.
Bir misplay yaptık. Alt tab çektik. Herif ağzımıza vurdu. Şimdi bunun ağzına vuracağız. Hadi oğlum işine. Osuruk Efe'cim görüşürüz.
Kendi ritmi.
Hı hı. No ne işten ne oğlum? Okey. Şunu alsak ne olur? Kötü mü olur?
Celestler bana neler yapardı.
Ha? Ne diyorsunuz?
Sırtlarını
Kötü olur ya. Şöyle yapalım. Güzel oldu böyle. Osuruk Efe'yi osurttuk abi. Teleport yok çocuğun. Bir tane bot almış. Saldırı avantajımız var. Birebir alırız ya bence. 4 yükte olmam gerekiyor. Wave içse iyi olur. Çocuk çok profesyonel oynuyor ya. Jax OTP galiba. Bakalım bir OPG'sine çocuğun bir yandan da. Professional oynuyor kardeşimiz. Safe, sakin oynuyor.
Zelos, Oma, O, Kali, Küçük Ruh.
4 oldu herif lan. Nasıl 4 oldun lan sen? Tam Jax da oynamıyor ki. Nereye gitti lan bu? Manyağa bak. Göze falan vurdu gidip. Ne yapıyor lan? Şakoyu mu bekliyoruz orada? Büyük milyon da kaçırdı.
Sadece rüzgar bilir.
Görüyorlar mı lan bu çocuğu?
Ama böyle derdi.
Büyüm istemesem ölmüş herif ya.
Gün bugündür.
Öldük oğlum.
Kay!
Hih, abi minyonu uçsam iyiydi. Flash'ını unuttuk herifin. Minyon kesti abi bizi. 409 vurdu. Diyor mu öldük diye. Minyon ağzıma sıçtı benim ya. Potum olsa iyiydi. Ah minyonlar ah. Adam 709 vurmuş. Minyon adamın yarısından fazla vurmuş. Katapult var ya içimden geçti. Keşke W minyonları atsaydım ya. Minyonları bitseydik. Minyonlar biçmemem gerekiyor. Minyonların üstüne oyun yapacaksam. Minyonlar biçmezsem minyonlar da beni kesiyor. Burada büyük bir ikilem yaşıyoruz. Ama sorun değil. Wave'i kaçırmadık en azından. Alacağız yani. Garip ya cidden minyonlar.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstündeki yükü anlamaz.
Minyon wave'i içimizden geçti. Neyse lane'i biraz sabit amacı. Öyle itik kalmasın. Öyle olursa keşke neyse dur bakalım. Söyledik ya burayı. Burada itmeyeceğim abi. Jax keseceğiz burada %100. Flash yok çünkü.
Vatanımızı zapt edebileceklerini sandılar.
Değil mi? Eşitlemiş olabiliriz ama bot aldığı için eşit değil tam. Bot almış herif. Eşit sayılmaz şu an. Flash'ın teleportunu aldık. Bizim flash erken gelecek. Altıda kesemez inşallah ya. Jax bir güçlü değil mi? Çok fazla vurdu. Ototak atıyor mesela. Adam daha fazla vurdu. Kötü oluyor minyonlar böyle olursa.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Ne almış? Armor bot almış. Yuh. Harbi yuh kanka. Bottan armor bot bitirmiş herif. Psikopat lan bu herif.
Oma hep öfkeli dans ettiğimi söylerdi.
Gelmiyor ki. Kancık gibi oynuyor. Tam bir kancık gibi oynuyor herif. Bir de armor bot almış abi. Of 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 of. Mide bulandırıcı. İğrençsin kanka ya.
İfşa oldum. Hücum!
Bir de ölmesem iyiydi arkadaş. Bu ne şimdi ya? Öldük ki. Çok fazla vuruyor çünkü. Buraya da öldük. Buraya fena misplay yapıyorum herif keseceğim diye. O kadar gıcık oynuyor ki kule altında. Çıksın istiyorum. Çıkmıyor. Ve kuleye ölüyoruz hem minyona ölüyoruz abi. Fena güçlü vurdu ama. Çok vurdu ya skill damage'ı.
Ritmimi tekrar yakalamam.
Neyse, sakin oynayalım ya. Hata yapar illa ki. Üstüne gitmeyelim. Aşırı safe oynuyor. Minyonlar ve kuleyi kullanıyor sürekli. Delireceğim. Ben de bam güm girmek istiyorum. Jax de beni counterlıyor. Girer diye düşünüyorum. Arif o kadar kancık gibi oynuyor ki. Counter matchup'ta şey yani şurada oynuyor oyunu.
Özgürlüğün ritmi zordur.
Abi evi freezleyeceğim oğlum. Ne yapacağım merak ediyorum. Hadi bakalım. Abi de oynuyor buraya ya.
Başarmak zorundayız.
Ya ben nasıl böyle bir hata yaptım abi? Allah aşkına öldü bari ya. Minyona Q attık abi yanlışlıkla.
Sen seçimini yaptın.
Değil mi? Okey, kes en azından çocuğu. Selim meyve. Ve adamda bir tane kılıç var, bir tane armor bot var.
Barış
Damage atacak eşya yok. Herif skill damage de bizim içimizden geçiyor maalesef. Neden bu kadar yüksek var bilmiyorum yani.
Biraz ayaklarımı dinlendireyim.
Aldım meyve çıktım. Okey, kazma al. Lifestyle alsak aslında ama kazma mı alsam? Armor bot da alınabilir. Kazma alacağım ya. Keseriz. Bence keseriz çocuğu.
Hiçbir insan öldürmedim.
Pot alalım.
Sadece Noxus'lu öldürdüm.
Ne milyondan plan kesiyordu bize ha. Okey, biraz dikkatli dikelim. Yatarak mı oynuyoruz anlamadım. Bir tık sıkıntılı lane ya. Lane şu an eşitlendi abi.
Omamın fenerini yakmayın.
Gank alalım.
Bu katliamı görmesini istemiyorum.
Ya adam oradan bir winliyor ama okey bakalım hallederiz. İtiyor lane'i ya. Ultisi geldi galiba. Jax biraz şey bir şampiyon arkadaşlar. Çok yetenek istemiyor. Bam girip kesiyorsunuz yani. Vura vura kesiyorsunuz. Öyle bir şampiyon değil yani. Yetenek istemiş şampiyon değil. Ne gitti bu Jax şimdi? Ne oldu bu Jax'a? Herald'a falan mı gitti abi? Bak oraya bir.
Dön.
Gitmemiş Herald'a abi çocuk.
Kal. İonya çağırıyor.
Tamam. Zort'ta da abi. İyi öldü çocuk. Biz buraya ama bir tık güvendik yani. Diana gelmese de galiba kesiyor mu bilmiyorum. Adam hasar yemedi ama.
Silahını en son bırakan olarak anılacak.
Okey. Minyonlar yaklaşsın biraz. Öyle Q açacağım ki siteyimin süresi kalsın. Herald alsana. Şako gelmesin bize. Hırsım ha. Gelen meyve alamayız. Teleport yok ama alır mıyız lan gelen meyve? 7 saniyede alırız. Üf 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 çok iyi oldu. Burada kuleye ölsem mi? Saldım büyük milyonu. Bir gerizekalı teleport koşuyor bize. Okey. Teleportum var zaten. Biz de armor bot alacağız abi burada galiba. Okey. Nice. Yaşı var mı bilmiyorum da güzel oldu bu. Büyük milyon hayatta kalırsa iyi olur. TP atıp yetişeceğim buraya da. Plate alırız galiba. Herald alsana. Delisin lan. Çalacak onu değil mi o? İyi, milyon kaçırdık biraz da. Okey ya. Plate alacak herif.
Ne bitmesi? Daha savaşmaya başlamadık bile.
Tamam plate aldı okey.
Diana aldı, blue çıktı. Okey. Jax nerede Jax? Jax'ın ne yaptığını bir anlasam, bir ileri bir geri bir ileri bir geri, herif ne yapıyor, nereye yürüyor hiçbir şey anlamadım yani.
Ne olur.
Nerede? 65 farm var herifin, oyunda yok yani. Bir orada bir burada herif. Çözemedim ne yaptığını. Mid'e gitmiş oradan. Yolda kapatayım ben bu çocuğu. Aa, Herald alabiliriz aslında ama.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Okey, alalım bunu. Adama plate verebiliriz ama bunu alınca kule alacağımız için bird olur bence.
Benimle birlikte. Değil.
Okey, itti lane'i. Yani burada 2 milyon falan, 3 milyon kaçtı desek.
Başarılardan ibaret değil.
Herald aldık. Word oldu abi. Abi yetişemedik. Neyse.
Ki.
Şu hareketlere bak ya. Tam bir köpeksin sen ya kanka. Tam bir köpeksin sen. Şu hareketlere bak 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 bak.
Annem, Zeno, Oma, O.
Allah için. Base meze basıyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Gideceksin oğlum sana base'e. Ben Herald'ı açacağım. Yani en kötü dakika 13.30'dan açacağım o dakikalarda. Mahvolmuşum bitmiş. Ayakkabım bitmiş. Ben seni haşlarım burada oğlum. Ha, osuruk Efe seni. Kule altında oynayan Efe gel oğlum buraya. CT matchup herif şeyde oynuyor ya. Base'de oynuyor oyunu. First pick aldım ha Arelia'ya bir de yani.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstümdeki yükü anlamam imkansız.
Adam base'e kaçmış ya. Şimdi tırsaksa kaçmış base'e o da.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Gitmesem iyi de bunun teleport yok ya.
Çekilmeye izin yok. Bir karış
Hadi evine git ezik ya. Oğlum bir git eziksin Allah aşkına git ya. Şu oynayış o kadar cringe ki herifin, LoL'dan soğudum yani. Buraya da alalım abi. Tamam, aşırı iyi. Tamam.
Unutma, kaybetmemek için savaş.
Tamam. Ana item ne alsak acaba ya? Yasin'i alabiliriz aslında Jax için.
Dikkatli ve hazırlıklı ol.
DPS yok da manam yok ya.
<laughs> Kalas gibiymişsin.
Gelecek ama flash'ım var. Attak. Yani 600 gol alıp flash atsak olurdu ama neyse bakalım. Sıçtık ya. Ya oğlum gelme buraya. Ha basamadı herif.
Kim demiş bana soğuk diye?
Canım azdı acaba?
Ve şeker gibi.
Neyse çıktım buradan. Aşiret geldi abi yanında. 3 kişi top yaptılar ki biz bir de alev ejder aldık. 4 yani. Mine olsa iyiydi. Şunu alalım abi, bence bu item iyidir. Can da veriyor. Sustain de veriyor.
İyonyalılar da kendi topraklarında savaşma derler.
Jax'ın flash yoktu lan topla doğru ya attı. Şurada aşağı attı ya. Okeyiz abi. Topu yardık. Farmda öndeyiz. Şunu aldık mı bayağı iş yapar bizde. Ondan sonra şey alırız. Ölümün dansı alırız. Sonra bir de Hydra falan çakarız böyle. Bam bam bam. Full AP oynar o şey akarız yani.
Babamın fenerini yak.
Jax ama iyi farm yaptı karşımızda. Çok dilendi. Aşırı dilendi çocuk. Yani biraz agresif oynasa belki yenerdi lane'i. Ama aşırı pis oynuyor. Yani dene, yeniyorsan yenersin lane'i. İlk baş yeniyordu, saldı ondan sonra. Ne varsa anlamadım.
On.
Hemen şey yapıyor anında. Koşuyor şeye.
Babam, annem,
İleri geri yapıyor lane'de yani.
Oma,
Sıkılmıyordu bu oyuna işte.
Kai, Küçük Ruh. Hepsi ansızın yakalandı. Zelo! Kontrol noktası geçildi.
Aynen kanka.
Beni yakaladın.
Ha, aynen böyle oynuyoruz benim bebeğim. Aha aynen.
Tabii yakalayabilirlerse.
Aynen yavrum.
Kai!
Ulan niye damage yemiyor? Abi niye ölmüyor bu? Nasıl bir çarsın lan sen? 6 can. Ha ölmedi herif. <laughs> Şaka gibi. Her şeyde duruyor. Şattan Eze gitti bir de. Oğlum Leon harbi bozuk lan. Ağla yazıyor bir de. Neyse okey ya. It's okay abi. Güzel bot kule aldık 600 gold karşılığı. Worth mü bilmiyorum ama yani olur.
Ruh beni geri getirdi. Yüzünü kara çıkarmayacağım.
Güzel çar Leon ya. Diana ne yardıma gelmiyor? Scuttle salsaymış iyiymiş.
Kesin abi. Güzel zor.
Kimseye zarar vermem.
Güzel zor.
Ama yuvana ekmek
Maç biz akacağız ya. Maç hissettim ben o şeyi, vibe'ı. Herald'ı alacağız. Toptan açacağız. İmçor açacağız. Bota ineceğiz. Oyun bitecek ondan sonra arkadaşlar. Lan. Neyse tekledik zaten. W maxlasak ya E yerine.
İonya bizim tek vatanımız.
E ama hızlı geliyor. Değil mi? En süresi yani bir saniye bir saniye düşüyor neredeyse. Olabilir. Türk efektlerde koymuşuz.
Kılıcın ustasına kabza gerekmez.
Ne oldu ya? Şaka bir zortladın mı abi? Sıkışa bak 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 bak. Sıkışa bak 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 bak.
Aramızda bir okyanus olması boşuna değil.
Ha gitmiş bir aşağıya. Nasıl gidiyor? Çok tatlısın sen ya. O aman Bart'la uçtu kardeşim benim. Yusuflar geldi.
Elini arttırır.
Şoko arkamdaki gerçek şaka mı ya? Bunu bölüp üstüme niye saldın ki? Deli misin oğlum? Bunu bana salsa iyi olur ya. Bunu bana salsın, imtür açacağım. Teleportum var. Wave bitip TP atmam gerekiyor.
Altına girmedikçe üstündeki yükü anlaman imkansız.
Base TP. Manam bitti çünkü.
Yanımda kimse olmayınca
Bota gitsek. Daha iyi olur. Jax çünkü salmıyor ha burayı. Gördüğünüz en sülük oyuncu olabilir ya Jax.
bu katliamı görmesini istemiyorum. Bak.
Ya yapma be. Öl. TP attı ya herif. Kessene de bilirim ya. Çık çık çık. Lan yardım et çocuğa. Abi Leona çok cringe ya. Aşırı cringe Leona. İnanılmaz cringe ya. Leona gitmiş shutdown. Güzel güzel. Biz 6-5'mişiz oğlum. Çok fet değiliz. Kill alamıyoruz çünkü. Yani sanki LCS maçı gibi herkes safe oynuyor. Rakip takım buna değil oyun yani. Ölmeyelim, farm yapmayalım yeter kafasındalar. Ezi güzel kestik ama Q yine faillendi, bir şey oldu orada ya. Bir de mış canı kaldı yani. Ölse çıksa kule altından iyiydi ha. 440 diyor. Death Dance lazım bize acil. Bot kule düşecek.
Dansım daha bitmemiş.
Uçamaz mı kimse? Kaçsın ocaksın ya. Kaç lan? Red buff. Aa, red buff gitmiş. Tut oğlum farmı. Sorun değil. Tut. Tamam ki benim için. Tutmaz. Okey. Sorun değil. Aa geldim. Bu nasıl bir çar Allah için ya.
Zelos.
Güzel çar ya Ajax. Kesiyor herkesi abi çocuk.
Kay.
Küçük ruh. Hepsi ansızın yakalandı.
Jax var ya nasıl sattı. Nasıl köpek gibi sattı. Baron alsanıza go Baron.
Ayak uydur.
Kötü oldu. Jax bir 3 tane kill aldı abi. Galiba 2 mi aldı? Hallederiz ama ya, sorun değil. Hala burada bekliyor. Sen nereye köpeğisin kanka ya? Harbi köpek gibi oynamıyor mu?
Kimse onunla dans et. Benimkiler bıçaklarım.
Hii, ne yaptım ben?
Kontrol noktası geçildi.
Abi exhaust exhaust yedik. Bu ne, gözünü seveyim ya. Git oğlum, ne oluyor? Nereye adam alsam 15 kişi çıkıyor lan. Alsanıza baron.
Başka kimseye bırakamam. Ben gönlünce akan dingin nehirim.
Bu neymiş ya? Herifler neymiş lan böyle? Lan gelsene buraya. Oğlum Jax'a hala burada herif. Şu baronu al. Alın artık ama şunu ya. Ne, gelmeyin lan bana. Rakip takım kafayı yemiş oğlum. Baron baron var, hepsi bana koşuyor. Deli misiniz oğlum siz lan?
Gölgelerin çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum.
Al baba free baronu. Enayi baronu. Al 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 al. Hiçbir şey yok. Al o free baronu. Çektik enayi baronunu. 3 bota yürüyor herifler deli gibi. Jax'a bebislik yapıyor herifler. Oğlum Jax top lane kanka. AD carry değil, salın şu adamı. Teleportu var adamın yani.
Binlerce kişinin sorumluluğunun altına girmedikçe üstümdeki
3 tam olduk arkadaşlar. Jax da ikinci teme gidiyor. Çok fediz. Çok aşırı fediz. Yapma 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 yapma. Yapma. Ben burayı yarayacağım da. Çakıl oraya kesti. Herkes yatıyor aşağıya abi. Jax dümdüz bota koşmuyorsa ben bu oyunu silerim. Ha sileyim. Topa koşuyormuş. Yani kile koşuyor her türlü. Abi yarayacağım ki çöle kadar. Tiplere bak abi. Yasuo keşke mide vursaymış ya.
onları içeriden
Hepsi base atıyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak.
kontrol noktası geçildi.
Yardım ki kanka.
Köklerini kazı. Zorbalar dansından ki.
Yapma be. Üf, aptal çar. Ya üf. Çok bozuk lan. Baksanıza hatta Sara. Aşırı bozuksun lan sen. Can çalma lazım daha fazla galiba. Güzel çar kanka ya. İki item hatta hasara bakar mısınız? Oh, neyse sorun değil, hallederiz. Teleportumuz var da. Bakalım. Ölmeseydi iyiydi ya. Yani iyi de trollüyor. Jax'a shutdown aldı bizden. 2 kill aldı. Yasuo çok kötü öldü ya.
TP atabilirsek bot lane'e buraya açarsak belki 4 top yapsalar. Jax nasıl keseceğiz? Oha 1200 bir hasar yemişiz. Aklın sonu alsaydım keşke. Garip ya. O kadar geride herif. Çok güçlü. TP atabilir miyim?
Duruşum yanlıştı.
Çık git hadi ya base'ine.
Demişlerdir.
Çık git ya hadi. Oğlum base'e yürümüş ya bu herif.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Hadi çalalım abi. Of atabilse iyiydi. Biraz toplu oynasak kazanacağız abi oyunu. Keseriz değil mi Jax'ı? Yine kesemiyorsam kapatıp çıkacağım oyundan ha.
Ovalarda dolaşıp
Bunlar güçlü olmaması lazım o çarın.
ben bu ülkenin kızıyım.
Kuleye vermedik adama. Herkes bizde yine ya. Herkes bizde abi. Adam attığımız her yere 10 kişi geliyor yine ya.
Güvende mi olmak istiyoruz? Seçim bizim.
Toplu oynayalım. Yapacak bir şey yok yani. Ben bu Jax'ı keser. Oğlum Jax şey kasıyor ya. Oo acı bu ne? Çıkalım buradan. Jax'ın armoru 178.
Bizimki büyünün ülkesi.
Hareketler hareketler. Al şu ejderi bedava.
Değer.
Of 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 of. Ne oynadık lan burayı? Döyün. Ben yetişirsem.
Hadi dans.
Üf. Yat lan Leona. Çok iyiydi ya. Çok iyiydi abi. Git oğlum. Neyse trash'ini alırım senin.
Tek bir çakıltaşı savaş gemisi.
Gel oğlum Minyon Wave'i.
Peki ya bin çakıltaşı?
Vur oğlum oraya da. Bitirdik ya büyük ihtimalle. Herifler iyi attı ha. Baby sitlersen luzlarsın. 80 tane yardım aldı ya adam.
Noktası geçildi.
Döyün. GG. Kesek lan şunu. Şunu keseydik ya. Şunu keseydik iyiydi be. Uf vallahi rahatladım, bir yerim soğudu ha. Adam safe oynuyor. Sürekli götüne Leona'yla birileriyle oynuyor. Yoruldum lan. Normalde Jax tabii ikimizin kapışması lazım. Bizim takımın gezmesi falan bir şeyler yapması lazım. Herifler sürekli bana geliyor. Sürekli. İleri geri bot. İleri geri bot. Durmadan ben neyler deli oldum abi. 23K vurmuşuz. Güzel maçtı ama Jax harbi bozuk yani. İki item alıyorsunuz şu ikisini. Bitiyor. Ondan sonra full tank gidin. GG. Görüşürüz. Bye bye.